Herkese merhaba. Instagram'dan canlı yayın yapmak istedim ancak bulamadım. Hesabım yeni olduğu için açılmamış olabilir. Şurası Şanzelize arkadaşlar. Bir rota olarak söyleyeyim Paris'te olanlara veya Paris'e gelecek olanlara, özellikle Noel döneminde yukarıdan Arc de Triomphe Zafer Takı'ndan başlayıp Şanzelize'den aşağı doğru gezerek indikten sonra sağ tarafa dönüp Avenue Montaigne gelebilirsiniz. Şanzelize'nin ışıkları. Paris'i merak edenler için bu yayını yapıyorum. Bütün dünya markalarından örnekler var burada. Şöyle süslemeleri göstereyim. Evet arkadaşlar, uzun süre Instagram'ım kapalıydı. Instagram'ımı açmaya karar verdim ve bazı paylaşımlar izledikçe hoşuma gitti. Dedim ben de deneyeyim, ben de yapayım. Paris'teyim ve telefonum var, başka bir şeyim yok. Teknik olarak da editmede çok bilgim yok. Hatta telefonumdan fotoğraf bile çekmiyor idim. Yavaş yavaş öğreniyorum. Dolce Gabbana. Aşağıda Gucci mağazası vardı.
En fait, là, vous descendez l'avenue.
Balenciaga burada. Yani Paris'in turistik yerleri özellikle Noel döneminde mükemmel ışıklandırma ve şovlar var. Ancak ara sokaklarda, küçük mahallelerde bile e, Noel'e çok önem veriyorlar. Her taraf ışıl ışıl. Çok keyifli oluyor. Şöyle beraber yürüyelim. Paris'ten herkese yeniden selamlar diyelim. beş dakika bir yürüyüş yapalım beraber. Dün hava iyiydi ama bugün hava biraz serin. Ee, hava üç derece civarı şu an. Ellerim üşümedi desem yalan olur. Yaklaşık iki aydır paylaşım yapmaya başladım arkadaşlar. Takipçim artmıyor. Eski yüz elli civarı takipçimden başlamış oldum. yüz doksan iki yüze yaklaştı. Bir tane videom Instagram algoritması yardım etti herhalde. otuz bin civarı izlendi. Onun gazıyla devam ediyorum. Evet. Daha önce paylaştığım en ikonik yılbaşı görsellerinden Avenue Montaigne'de bulunan Dior mağazasına geliyoruz. Mağazalarda, sokaklarda ışıklandırmalar var. Ancak ışıklandırmalar saat başı veya belli, belli dönemlerde aksiyona geçiyor ve görsel olarak mükemmel hale geliyor. O da şansımıza Chanel mağazasında Versace, Ferragamo, Ferragamo, Akris.
Evet. Mesai arkadaşlarım çekim yapıyorlar. Geçen daha kalabalıktı. Evet, rota Arc de Triomphe'dan başlayıp Şanzelize, oradan Avenue Montaigne, oradan yürüyerek e, zaten biraz yürüdükçe Eyfel'i görmeye başlıyorsunuz. Eyfel'e doğru Pont Alma Köprüsü'ne gidiyorsunuz. Orada Lady Diana adına yapılmış bir anıt var. Oradan da Eyfel'e doğru yürüyebilirsiniz. Buralar her taraf mükemmel. Evet. İşte aksiyon başlıyor arkadaşlar. Gerçekten mükemmel yapmışlar. Yani Paris'te, Fransa'da, Avrupa'nın birçok yerinde, Rusya'da, Noel döneminde, yılbaşı döneminde çok güzel süslemeler var. Hani Hristiyanlık etkisiyle de diyebilirsiniz. Avrupa'nın kültürü de diyebilirsiniz. Ne derseniz deyin. Harika. İnsan geldiği zaman şöyle pozitif enerji alıyor. Bizde de olsun. Bizde de olsun yani. Bizde de para var. Belediye bütçeleri nerelere harcanıyor? Şöyle sabitleyeyim biraz. Evet, buralarda mağazalar, kafeler, müzeler gerçekten harika. Paris pahalı bir şehir. Paris'te para harcamaya limit yok. Binlerce, on binlerce euro harcayabilirsiniz. Ama diğer taraftan Paris öyle bir şehir ki hiç para harcamadan veya minimum bütçeyle de çok şeyler yapabilirsiniz. İlle de para harcamaya gerek yok. Parası da şuralarda yürüyüp ufak bütçelerle karnınızı doyurabilir. Kafenizi içebilirsiniz. Kafeler genelde bir buçuk iki euro civarında. Şöyle güzel kafelere oturdun mu dört beş euro civarında kafe içiyorsun. Eyfel Kulesi'nin karşısında sekiz euro kafe içtim. Öyle söyleyeyim. Yeri gelmişken geçen de sıkıntı yaşadım. Tuvalet, her yerde tuvalet bulamıyorsunuz. Tuvalet kültürü biraz sıkıntılı. Tuvalet bulsanız da temiz tuvalet bulunmuyor. Geçen taksiciye sordum oralarda tuvalet var mı diye. Tuvalete ne yapacaksın? Tuvaletler yok zaten, pis. Gidiyorsun gözüne kestirdiğin kafeye. Bir buçuk iki eurodan kafeni alıyorsun. O arada tuvaletini kullanıyorsun tertemiz diye bir yol gösterdi. Buralara gelirsiniz, aklınızda olsun.
Evet. Şu an çok hareketlenmedi ama burada denk gelirseniz çok güzel animasyonlar oluyor. Mükemmel ya. Tiffany Co, Moynat, Dior. Burası Dior. Ne diyor, kim diyor arkadaşlar? Evet. Burada keseyim. Devamında belki bir tane daha video yapıp eklerim. İyi seyirler. Evet, Dior mağazasının karşısında L'Avenue Cadde Cafe diyelim. Burası çok meşhur. İkonik fotoğraflarda karşınıza çıkmış olabilir. Givenchy mağazası. Rabanne. Raban. Evet, Paris'te dünyanın her yerinden insanlar var. Turistler de fotoğraf çekiyor. Saint Laurent mağazasından. Bu caddeden yukarı doğru yürüyünce yavaş yavaş Eyfel'in ucunu görmeye başlayacağız. Böyle antik araçlar görüyorsunuz. Yanından geçerken çekmeyeyim ama şuradan çekeyim. Evet. Paris'in en güzel yerlerinde en güzel markaları görüyorsunuz arkadaşlar. Yine Louis Vuitton mağazası. Az önce Türklerle karşılaştık. Hasbihal ettik. Max Mara. Almanya'dan gelmişler. Almanya'dan Paris'i görmeye gelmişler arkadaşlar. Evet. Harry Winston Otel. Evet, Avrupa'da yaya geçidinde rahatlıkla gidebilirsiniz. Arabalar duruyor. Avenue Montaigne. Giorgio Armani. İşte Eyfel'imiz karşıya çıktı. Buradan beş on dakika yürüyüşle dediğim güzergahtan Pont Alma, oradan Eyfel'e doğru yürüyorsunuz. Pont Alma'nın Sen Nehri'nin o taraftan, o köşesinden çok güzel Eyfel Kulesi fotoğrafları Sen Nehri'yle beraber çekebilirsiniz. Plaza Athénée. Athénée. Brunello Cucinelli.
İşte buradan Eyfel fotoğrafları da harika oluyor. Evet, gelip baksanız demir yığını, bir esprisi yok diyorsunuz ama Eyfel Kulesi dünyada tek, belki de en çok ziyaret edilen yerlerden birisidir. Bu video biraz uzun olacak arkadaşlar. Ama beraber gezmiş oluyoruz. Avenue Montaigne'deyiz. Evet, kule zaten.